Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere Steam'den birçok oyunu, birçok pahalı oyunu sadece aylık 30 TL alabileceğinizi göstereceğim. Ve bunu da sadece Game Pass yapabiliyorsunuz. Xbox Game Pass ile. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atarsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar yorum yazarsanız çok <laughs> teşekkür olurum. Çok teşekkür ederim her şeyde. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi mesela Steam'de Dead by Daylight diye bir oyun var. Yani birçoğunuz biliyordur. Birçoğunuz hatta oynuyordur. Bu oyunun zaten fiyatı normal fiyatı 99 TL arkadaşlar. İndirimdeyken 39 yani 40 TL falan. Şimdi arkadaşlar Xbox Game Pass'te arkadaşlar ben aylık 30 TL veriyorum. Hatta 29 mu 28 mi ne veriyorum. Ve birçok oyun bende bedava geliyor. Yani Fallout ya da Wolfenstein ya da Doom. Bunların hepsi zaten paralı oyun. Bunların hepsini zaten biliyorsunuz. Mesela Dead by Daylight şu anda bende ücretsiz. Ben buradan yükleyebiliyorum. Ama ben yüklemeyeceğim çünkü bende Epic'te de var. <laughs> Yani öyle bir garip durum var. Mesela bir tane oyun seçelim arkadaşlar. Ne seçelim? Mesela arkadaşlar Need for Speed Payback. Görüyorsunuz şu an ben bunu indirip oynayabiliyorum. Buradan da sadece göstereyim size, yükle diyorum sadece. Başka bir şey yok şu an. Bu oyun paralı, siz de biliyorsunuz. Şimdi Need for Speed Payback değil mi? Bunu arkadaşlar kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. 200 lira bu oyun. Bu oyun 200 lira. Ve ben bu oyunu sadece aylık 30 TL alabiliyorum yani. Sadece bu kadar yani. Bu kadar basit. Ve güzel oyun ya, tek bu kadar oyun da yok yani. Birçok oyun var. Hani nasıl desem, bundan tutun, bu oyun da paralı. Bu oyun da 10 lira bakalım bir. Bu oyunun fiyatına bakalım. Ben bu oyunun fiyatını bilmiyorum. Şu bile paralı. Bu oyun da bir de 2 kişilik hatta. Bir saniye hemen şuradan da bakalım Steam'den. 32 lira. Hı. Abi 30 lira hatta 28 falan. Yani bunu alıyorsunuz ve birçok oyun geliyor. Arkadaşlar Watch Dogs 2. Ben bu oyunu şu an bedava yükleyebiliyorum. Steam'de şu anda bu oyun 270 lira. Yani cidden Game Pass'in bayağı bir iyi yanı var ya. Cidden bayağı bir iyi yanı var. Ve keşke yani sponsorluk alsaydım. Bu oyunu ben en son 400 lira görmüştüm. Doğru mu diye bir bakabilir miyim arkadaşlar? Kusura bakmayın ama. Bu oyun şu anda 400 lira mı ne? Yok, 200 liraymış. Düşmüşler mi lan? Bu oyun 200 lira lan. Bu oyun 200 lira. Bu bildiğimiz oyun 200 lira. Ben şu an aylık 30 TL ben bunların hepsini sahip olabiliyorum. Ve arkadaşlar Xbox Game Pass'in yanında bir de bir şey daha veriyorlar. Ondan da EA Games. EA Games'in arkadaşlar nasıl desem indiriyorsunuz. Sonra EA Games'ten bedava olan birçok oyun var. Bedava dedim bu. Ben bunu zamanında almıştım. Keşke almasaydım cidden. Ben buradan oynayabilirdim. Keşke bilseydim. Daha yeni öğrendim ve sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Böyle çok tatlı. Sims 4.
Sims, aynen tamam. <laughs> Yanlış okudum, kusura bakma. Battlefield 4, Battlefield 3 ve birçok seri var arkadaşlar. Hani cidden birçok seri var. Bunların hepsi kaç para bilmiyorum ama sadece yani aylık 30 TL'ye birçok oyunu alabiliyorsunuz ve Steam'de çok pahalı. Görüyorsunuz 200 lira oyun. Hatta oyun 400 lira, indirimde 150-200 liraymış. Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Hani birçok oyun alabiliyorsun. İnşallah ileride Marvel Spider-Man'i getirirler arkadaşlar buraya. Oynamayı ve sizlere çekmeyi çok isterim Marvel Spider-Man'i. PC'ye geliyor biliyorsunuz. Ayın 13'ünde mi? Evet. 13'ünde, şimdi erken erişimde zaten. Öyle arkadaşlar. Ve Minecraft. Arkadaşlar Minecraft 600 lira mı 500 lira mı bandında mı ne oldu? Onu da bedava oynuyormuşsunuz. Hem de arkadaşlar hem Bedrock hem de normal Minecraft Java sürümünü bedava oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada birçok oyun var. Cidden hani ben burada hani anlatsam anlatsam bitmez. Hatta en iyi oyunlardan bir tanesine gelelim arkadaşlar. Forza 5. Ben bunu indirdim. Daha dün indirdim. Ve Forza 5 kaç para biliyor musunuz? Bir dakika. Hop. Forza Horizon 5. 300 lira bu oyun. Bu oyun 300 lira. Ve ben bu oyunu cidden sadece <laughs> bu kadar ucuz, hani bedava ama çok güzel bir şey ya. Cidden hani hem de yani nasıl desem, geçen sene de mi 30 liraydı? Aynen. Geçen sene de bu 30 lira herhalde. Ve arkadaşlar yani cidden ben şey biliyorsunuz oyunların hatta fiyatlarını biliyorsunuz artık yeni oyunlar falan filan göre. Örümcek Adam'ın yeni oyunu hatta 400 lira mıydı? Bakayım bir istek listemde vardı. Keşke var ya buna Red Dead Redemption gelse. Çok güzel olurdu bu arada. Hem bak şu an Long Dark da var bedava olanlardan. Şeyden Xbox Games'te. Bu da bedava. Bu da bedava. Bu da bedava arkadaşlar. Bu da bedava. Sonra bunlar da bedava arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Buna emin değilim. Keşke bu da gelse. Bu da indirime düş. Bu da şey olsa hani Xbox Games'e gelse. Ha, kusura bakma. 500 lira oyun. Oyun 500 lira. Neyse arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlere hani daha yeni bilmiş olduğum hani Xbox Games'i size tanıtmak isterim arkadaşlar. Yani bana abone olan çok kişilere çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bu videonun altından yorumlar yazarsınız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.